Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün sınavda çıkacaklar için harika bir tekrar yapacağız. O zaman haydi videoya geçelim. Tamam arkadaşlar, videoya geçiyoruz. Şimdi kök sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır. Sevgisizlik. Sevmekten sevgisizlik. Pardon arkadaşlar, bunu karıştırmayalım. Balıkçılık arkadaşlar. Balıkçılık sözcüğünün kökü bal değil arkadaşlar. Balla balığın hiçbir alakası yoktur. İsim kök arkadaşlar. Gözlük. Bakın göz, göz artılı gözlük. Ev artı siz, evsiz. Mor artılı morlu. Yol artı yolcu. Aşağı buradaki yol saçı başı yolmak değil. Böyle bir yol, yol üzerine gezen adamlar, bir araba falan demektir. Fiil kök bir iştir arkadaşlar. Silmekten silgi, yormaktan yorgun, sevmekten sevgi, yanmaktan yangın. O zaman diğer sayfaya geçelim. Evet, ortak kök konusuna geldik arkadaşlar. Bu konuya ışınlandık. Anlamı değişmeden hem işin hem fiil olarak kullanılır. En sevdiği spor güreşti, pehlivanlar güreşti. Bakın anlamı değişmedi. Böyle. Sesteş köke geldik. Yazıları aynı fakat anlamları ve türleri farklı olanlardır. Toprağa küçük bir çukur kaz. Çiftlikte kaz gördüm. Bakın kaz burada. Toprağa küçük bir çukur, çukur, şöyle bir çukur. Kaz bir nasıl yapalım? Şöyle bir hayvan. Yani şu parmağım gibi bir hayvan. Gövde köklerle yapım eklerinin birleşmesiyle oluşan türemiş kelimelerdir. Kök, kitaplar, gövde, kitapçı. O zaman hemen diğer sayfamıza ışınlanalım. Evet. Yeni sayfamızdaki yeni konumuz yapım eklerine ışınlandık. Eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştiren eklere denir. Gözlükçü, göz. Bakın göz. Gözlük, bu da bir gözlükçü. Yapım ekleri isimden isim, isimden fiil, fiilden isim, fiilden fiil olarak dörde ayrılır. Fiilden isim mesela Türkçe, fiil, isimden fiil, sula, fiilden isim süpürge, fiilden fiil, gülmekten gülüşmek. Çekim ekleri, eklendiği sözün anlamını ve türünü değiştirmeyen eklere denir. Evler, okula, akşamdan. O zaman yeni sayfamızı içelim. Hemen ışınlanalım. Evet, geldik çekim eklerine.
İsim çekim ekleri ve fiil çekim eklerindeyiz. Gözler, öğretmen, imi, evde, bahçenin. Fiil çekim ekleri geliyormuş. Bildiyse okursa çalışmalıydı. Ad durum hal ekleri. İ hali belirtme, E hali yönelme, D hali bulunma, den hali ayrılma. Evi maviye boyadık, eve geç gelme, anahtarı evde unuttum, evden birazdan çıkarım. Onun evi çok güzelmiş, iyilik arkadaşlar buradaki iyi. O zaman yeni sayfamıza geçelim. Geldik eşitlik ekine. Cümleye eşitlik gibi ve benzeri anlamlar katar. Çocukça davranma. Ekler yapım ve çekim eki olmak üzere ikiye ayrılır. Birinci yapım eki. Söz cümleden yeni sözcüğe türeyen eklerdir. Kömür kömürlük. İkinci çekim eki. Bir sözcüğün yeni sözcük türeyen sözcüğe çokluk, sahiplik, ilgi ve benzeri anlamlar katan sözcüklerdir. Kitapta isimden isim yapım eklerine geldik. İsim, kök ve gövdenin gelecek yeni yapım ekleri getirerek oluşturur. Askerlik. Evet. Yaptık, çekim ekini yaptık. Şimdi bunu şöyle. Buraları şuraları. Lık lık lı li sız sız cıl cıl daş daş cı ci. İnsanlık, bilgili, telsiz, etçil, sırdaş, uykucu. Yeni sayfamıza geçelim. Çoktan koşucu. İyilik, aitlik eklerindeniz. Aitlik ekidir. Bir varlığı kimin veya neye ait olduğunu bildirir. Kardeşin, kardeşim, benim, sınıfın, senin, memleketimiz, bizim, kitabı, onun. Çokluk ekleri, çokluk ekleri, çokluk ekleri, çokluk ekleri. İsimlerin sayı bakımından çokluğunu bildiren bildirirler. Elmalar. İlgi ekleri tamlayan. <clears throat> Eklendiği ismi kendisinden sonraki sözcüğe bağlayan tamlayan ekleridir. Sesimin, sesin, sesi, sesimiz, sesiniz, sesleri. O zaman haydi diğer sayfamıza geçelim.
Upakam. Geldik. Burada Mehmet'in iki türlü fotoğrafı görüyoruz. Burada kafası karışmış. Burada konuyu anlamış. Saçı uzamış. Evet, saçı buraya kadar uzamış Mehmet'in arkadaşlar. Burada ağzı. Bu ne ya? Bu merak gibi, neyse. Aa, isim kök ve gövdeyi gelerek yeni bir fiil oluşturur. Lale, bağla, laleş, yerleş, al, el, az, al, a, e, yaşa. Ne yazmışız? İnsa, inse, ben, inse. Fiilden isim yapım ekleri. Fiil kök veya gövdelerine gelerek yeni bir isim oluşturur. G, gi, saygı, gın, gin, dalgın, ı, i, anı, ak, ek, kabak, ık, ik, açık. Fiilden fiil yapım ekleri fiilden kök ve gövdeden gelerek yeni bir fiil oluşturur. Ala, ele, silkele, il, il, sökül, ar, er, kopar, dır, dir, yazdır, ın, ingin, ş, ış, tanış, te, tanıt. O zaman diğer sayfa için. Kotaka. Geldik. Geldik. Hal durum eki. Yönelme hal eki. A, E. Okula gitti. Eve geldi. Belirtme hal eki. I, I. Evi boyadı. Kapıyı kapadı. Bulunma hal eki. Da, D. Evde unuttum. Kapıda bekliyor. Ayrılma çıkma hal eki. Evden çıktı, pencereden baktı. Türkçe dersimiz. Oo, Mehmet şaşırmış. Vay be. Mehmet'i ilk defa böyle görüyoruz. Bunu böyle fotoğraf karesini alalım. Tamam. O zaman diğer videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar bazı konular gene yazılmış çünkü böyle bulduk. O yüzden arkadaşlar mesela şunu işlemeyeceğiz ama bunu işleyeceğiz. Tamlayan ilgi ekleri fın in, un ün, balkonun manzarası, sokağın yokuşu, çileğin kokusu, çokluk eki larlar, kuşlar farklı anlam katabilir arkadaşlar. Aile, Aliler de bizimle gelsin. Aile. Müdür beyler henüz gelmedi. Saygı. 6 yaşlarında bir çocuk annesini arıyordu. Yaklaşık çocuk ateş içinde yanıyordu. Abartma. Köpekleri. Oh my god. Aman Allah'ım. Bu ne ya böyle? Boşuna yazmışız burada. Türkçe ders veriyoruz. Burada İngilizce kelimenin Türkçesini yazmışız. Haber kipleri geliyor. Şimdiki zaman gelir. Geniş zaman gelecek. Gelecek zaman geldi.
Görülen geçmiş zaman, gelmiş, duyulan geçmiş. Dilek kipleri, geleyim, istek, gelse şart, gelmeli, gereklilik, gel, emir, gel. O zaman yeni sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, burada da şahıs ekleri. Eylemin kim tarafından yapıldığını belirten eklerdir. Geldim, geldin, geldi, geldik, geldiniz, geldiler. Bakın bu konuların hepsi bir sayfaya aktarılması zor. İsim. Varlıkların verilişine göre özel isim, cins isim. Varlıkların sayısına göre tekil isim, çoğul isim. Varlıkların oluşlarına göre somut isim, soyut isim. O zaman biz özel isimden başlayalım. Tek olan tam benzeri bulunmayan koruyanlara karşılayan isimler. Türkiye örneğimiz cins. Aynı türden varlıkların koranlara ne? Aynı türden varlıklara konan ortak isimdir. Papatya. <clears throat> Tekil isim. Sadece tek varlığı ve kavramı ifade eden isimler. Kalem. Çoğul isim. Larlar ekini almışlardır. Ağaçlar topluluk ismi. Larlar ekini almaz. Çoğu varlık var. Ordu. Somut isim. Beş duyu organımızda biriyle algılanan ses. Soyut isim. Beş duyu organımızda algılanamayan. O zaman diğer sayfaya geçelim. Arkadaşlar şimdi sıfatlar konusuna geldik. İsimlerin özelliklerini belirten sözcüklerdir. Nasıl sorusunun cevabıdır büyük çoğu. Büyük dağ, yeşil üzüm, iki çocuk. Niteleme sıfatı nasıl sorusunun cevabı olan sıfat aslında bu. Varlıkların rengini, şeklini, durumunu belirten sıfatlar. Kısa saç. Sıfatlara getirilen c, cik, i, mıtrak, imımsi ekleri ile sıfatlardan küçültme yapılır. Pembemsi gömlek. Pembeye yakın demek. Pembe değil de pembeye yakın yani. Sıfatlara getirilen P, R, S, M, pırasam, masmavi gökyüzü. Oo. Harfleriyle veya M soru ekili sıfatları pekiştirme, belirtme sıfatları, işaret sıfatı, belgisi sıfat, soruları, sayı sıfatı.
Bazı kedi, hangi kedi, beş kedi. O zaman diğer sayfaya geçelim. Ya şimdi geldik işaret sıfatına. İsimleri işaret yolu belirten sıfatlardır. Şu, bu, o, öteki, beriki sözcükteki ismi etkilesen işaret sıfatı olur. Bu şemsiye, şu şemsiye belgisiz sıfat. Varlıkların sayısını tam olarak belirten sözcüklerdir. Hiçbir, çoğu, bazı, birkaç sözcükler ismi belgisiz sıfat olur. Bazı günler belgisiz sıfat. Soru sıfatı isimleri soru yoluyla etkileyen sıfatlar. Hangi okulda sınava gireceksin? Nasıl bir elbise arıyorsunuz? Kaç yıldır burada yaşıyorsun? O zaman diğer sayfaya geçelim. Sayı sıfatına geldik. İsimlerin önüne gelerek sayısını belirten sıfatlardır. Üç çocuk asıl sayı sıfatları. Üçer elma birleştirme. Üçüncü çocuk sıra sayı sıfatı. Yarım ekmek kesir sayı sıfatı. O zaman yeni sayfaya geçelim. Ve arkadaşlar son sayfamıza geldik. Sonunda. O zaman geçebiliriz. Tamlamalar. Bir ismin başka bir isim etrafında değişik şekillerle tanımlanmış ile oluşur. Duvar saati, kalemin ucu, belirtili isim tamlaması okulun duvarı, belirtili isim tamlaması okul duvarı, zincirleme isim tamlaması serüven romanlarını okuyucusu, takız isim tamlaması deri ceket. Bu da böyle bir konu. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bay bay.